Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, sohbet hazırlarken yerine getirmemiz gereken maddelerden biri de hazırlık aşamasının sonlarına doğru muhtemel sorulara cevaplar diye bir konuya hazırlanması lazım. Yani ben bir konu anlatacağım. Tabii sohbet ve hitap genelde tek taraflı bir konuşma oluyor. Dinleyenlerin zihninde bir takım sorular olabilir ama bunları soramaz. Zaten sor desen de yüzlerce kişi vardır. Belki binlerce kişi vardır. Yani insanlar der ki o zaman bizim halimiz ne olacak? Yani biz ne yapacağız? Nasıl çözüm bulacağız? Yani hocamız veya hitap eden hatibimiz sıkıntıları dile getirmek çözüm demek değil. Evet, doğru, onları ben yapıyorum, o sıkıntıları. Cemaat olarak yapıyoruz, müminler olarak. Ne olacak? Yani bu muhtemel soruya cevap vermek gerekir. Yani anlatılan mevzuları eksik, yarım, anlaşılmaz, karışık bir halde bırakmamak lazım. Veyahut da bir fıkhi hükmü anlatırken başka bir şeyle karıştırılacak olabilir. Aman bak buna dikkat edin, bu şununla karışmasın, bunu böyle zannetmeyin gibi anlatmak lazım. Yani o konunun anlaşılması zor bir meselenin muhtemel cemaatin zihninde ulaşabilecek soruları tahmin edip ona göre bunların cevabını da hazırlamak gerekir. Yani zihinlerde bir istifham bırakmamaya çalışmak lazım. Anlattığımızı böyle yalın ve kolay anlaşılabilecek bir şekle getirmek gerekir. Bir diğer hazırlık gereken konulardan biri de sohbetin sonunu güzel bir özet ve güzel bir dua ile tamamlamak. Yani sonunu nasıl bitireceksin? Yani cemaati şöyle güzel bir tatlı yedirmek lazım ki ağzında bir tat kalsın, bir lezzet kalsın. Bunun gibi yani kısa bir değerlendirme, bir toparlama, o konunun özeti, mesela sohbetin başında yetişemeyip ortasına veyahut da sonuna doğru gelen olabilir. Mesela bu en çok cuma vaazlarında olur. Hocamızın genelde sohbetinin sonuna gelir insanlar. Yani o sonunda bir 5 dakikada hocaya yetişmiş olsa hocanın bütün işte 45 dakika, yarım saat, bir saat boyunca nelerden bahsettiğini anlayabilmesi lazım. Hani Ramazan vaazlarında Bayram vaazlarında genelde sohbetin son kısmına yetişirler. Bunlara dikkat etmek gerekir. Şimdi bir de şu var. Hazırlığımızın icra edilişini anlatmamız lazım. Yani biz sohbetimizi hazırlarken bazı konulara dikkat ettik. Mesela burada 18 tane biz madde saymışız. Mesela demişiz ki birincisi konunun başlığı belli olacak. İkincisi giriş bölümü olacak. Bu hep hazırlık aşamasında. 3. Kelimelerin kökü, lügat, ıstılah manalarını çıkaracak. 4. Olayın teşri veyahut da vuku tarihi, o hükmün teşri tarihini. Beşincisi ilgili ayetler. Altıncısı konuyla ilgili hadisler. Yedincisi büyüklerden, sahabelerden, Allah dostlarından nakiller. Sekizincisi yaparsa ne olur? Dokuzuncusu yapmazsa ne olur? Gibi soruların cevabı. Onuncusu onun dinen hükmü, fıkhi yönü. 11.si ona müessir olan, sebep olan şeyler nelerdir? 12.si güzel söz, atasözü, şiir gibi şeyler eklemek. 13.sü bir kıssa hikaye koymak. 14.sü konunun günümüzle irtibatını kurmak. 15.si tasavvufi ahlaki yönünü izah etmek. 16.sı o konunun ilacı ve çaresinin ne olduğunu söylemek. 17 muhtemel sorulara cevaplar bulmak. 18'de sohbetin sonunu hem bir özet ve hem de bir duayla tamamlamak. Şimdi böyle bir güzel bir hazırlığımız var. Fakat bu hazırlığın hepsini yapmış olmak demek iyi bir sohbet edecek anlamına gelmez. İyi bir hitabet anlamına gelmez. Çünkü bunların nasıl bir düzenle sunulacağı çok önemli. Yani işin bu kısmı da sohbet kadar önemli. Yani konuya neyle başlayacak? Ayetle mi, hadisle mi, bir menkibeyle mi, bir olayla mı? Yoksa neyle başlayacağını iyi belirlemesi lazım ve neyle devam edeceğini. Yani bunların hepsini oluşturabilmek güzeldir. En başarılı bir yöntemdir. Yani konuyla ilgili ayet ve hadislerle de başlanabilir veya bir yaşanmış olayla da başlanabilir. İlla şununla başlanacak diye bir şey yok, konu yok. Yani bu maddelerin, bu 18 tane saydığımız maddenin bazıları eksik de kalsa bir şey olmaz. Yani şiir olmasa da olabilir, bir atasözü söylemese bir eksiklik olmaz. Ama mesela konuyla ilgili mutlaka bir ayet olması lazım, hadis-i şerif olması lazım. Kazancı ve kaybı ne olur bunları muhakkak değerlendirmek. Yani o konuyla ilgili dinleyicileri bir yerden alıp bir yere götürmek gerekir. Bilgi seviyesi olarak donatmak gerekir. Yani giriş, gelişme, sonuç bütünlüğünü bir bütün halinde almak gerekir. Ama önemli olan da şu ki bunları nasıl sunacağını da önceden bir yol haritası şeklinde belirtmesi gerekir. Mesela şimdi biz bir örnek sohbet aldık. Mesela biraz da zor bir konu seçtik. Mesela nedir? Mahremiyet ve sosyal medya bilinci. Şimdi konumuz bu.
Yani bu şimdi İhya Ulumuddin'de yer alan bir konu değil. Mukaşefetül Kulüp'te, kalplerin keşfinde yer alan bir konu değil. Sahih Buhari, Sahih Müslim hadis kitaplarında böyle bir başlık yok. Şimdi biz böyle bir başlığa ihtiyacımız var ve bu konuda bir sohbet hazırlıyoruz şimdi. Konumuz sosyal medya bilinci ve mahremiyet. Şimdi bir kere şuna bakıyoruz. Birincisi, başlığımız var mı? Anladık mı başlığın ne olduğunu anladık. Başlığımız var. Yani birinci maddeyi yerine getirdik. Konumuzun başlığı güzel. Sosyal medya bilinci ve mahremiyet. Bu kelimenin kökünü alıyoruz. Mesela mahremiyet kelimesi Arapça olduğunu, haram kelimesinden geldiğini, bunun dokunulmazlık manasına geldiğini anlatıyoruz. Ben biraz kısa kısa geçiyorum. Sonra giriş bölümü var mı? Var. Giriş bölümünde de işte mahremiyet insanın fıtratında var olan bir şey. Yani her insanda bir dokunulmazlık vardır. Korunması, muhafaza edilmesi gereken bir şeydir. Mesela ev insan için bir mahremiyettir. Böyle bir mahremiyet ve kişinin özeli konusunda bir giriş yapıyoruz. Mahremiyet mesela özel hayatı ilgilendiren her şeyi kapsar. Mesela kişinin evi mahremiyeti olduğu gibi odası, çekmecesi, dolabı, telefonu, resim albümü. Mesela siz bir insanın resim albümünü karıştıramazsınız. Çekyatını kaldırıp bakamazsınız. Çekmecesini açıp bakamazsınız. Bunun gibi yani telefon, işte sosyal medya da bunun gibi bir manaya geliyor. Yani mahremiyeti ihlal etmek, mesela telefonunu dinlemek, izinsiz bilgisayarını kullanmak, izni olmadan anı defterine, hatıra defterine bakmak, notlarını okumak, mektuplarını izinsiz açmak, bunların hepsi mahremiyeti delme sınıfına girer. Mesela telefondaki bir mesajı ondan izinsiz okuyamaz bir insan mesela. Böyle bir giriş yapılır. Sonra gelişme bölümünde mahremiyetle ilgili, yani bu özel durumla ilgili ayet-i celile, mesela ey iman edenler, kendi evlerinizden başka evlere müsaade istemeden ve sahiplerine selam vermeden girmeyin. Yani bakın bir mahremiyet. Ne yapıyoruz bunu? Evle ilişkilendiriyoruz. Sonra ilgili hadis-i şerif mesela Efendimiz Aleyhisselam'ın bununla ilgili, yani hiç kimse izin almadan başkasının evinin içine bakmasın. Kim izinsiz bakarsa girmiş gibi sayılır şeklinde şeyi var. Yani mahremiyet, avret kelimeleri bu manaya geliyor. Bunları hadis-i şeriflerimizi konuyla ilgili. Sonra yaparsa ne olur? Yani bu sosyal medyada mahremiyete dikkat etmezse ne olur? Kendisini yani mahremiyete muhafaza ederse kendini haramdan korumuş olur, başkasının hukukunu çiğnememiş olur, Allah'ın razı olduğu bir kul olur, güzel sıfatlarla bezenmiş olur, insanın hürmetini korumuş olur, ona saygılı davranmış olur, Allah'ın sınırını çiğnememiş olur.
Peki delerse ne olur? Yani sosyal medya adabına dikkat etmez, mahremiyete uymazsa ne olur? Harama girer, başkasının hukukunu çiğner, Allah'ın rızasından dışına çıkar, çirkin bir sıfata bürünür, özel hayatını karıştırmış olur, izinsiz, ondan izinsiz özel hayatına girer. Efendimiz Aleyhisselam ve Cenab-ı Allah'ın koymuş olduğu çizgiyi, haddi aşmış olur. Anlatıyoruz. Peki hükmü yönünü söylüyor şimdi. Hükmü yönünde nedir? Bu haram sayılan maddeleri aşmak haramdır. Sosyal medyada bir başkasının özelliğini karıştırmak da yine haram kısmındandır. Günümüzle irtibatını çok şeylerle kurabiliriz. İşte çocukların internette vakit geçirmesi, oyun oynaması, bağımlılıkları, uygunsuz içeriklerle karşılaşması, siber tacizle karşılaşması, internette şiddetle karşılaşması gibi konuları izah edebiliriz günümüzle irtibatında. Peki bunun ilacı nedir? Yani ben sosyal medyada mahremiyete dikkat etmek için ne yapmalıyım? Bir kere seçici olmak. Yani her habere, her sayfaya atlamamak, hoplamamak gerekir. Bir videoyu izlerken, bir şey yaparken bile seçici olmak lazım. Nasıl mesela pazardan bile alışveriş yaparken seçici davranıyoruz değil mi? Öyle gelişi güzel bir şey alıyor muyuz? Bakıyoruz sağlam mı, değil mi, çürük mü, bozuk mu, bu benim midemi bozar mı, son kullanma tarihi geçmiş mi? Şimdi sosyal medyada da buna dikkat etmek lazım. Yani şer mi, hayır mı bunu seçmek lazım. Fitne ve polemiğe yol açacak üslup ve paylaşımlardan kaçmak. Yani biriyle yazışıyorsunuz, iş atışmaya doğru gitti. Ya yazışmayla atışma olmaz zaten. Yani pek çok yüz yüze görüşmede problem olmayan meseleler yazışmada probleme dönüşebiliyor. Çünkü insan ne demek istediğini tam anlayamayabiliyor. Fitne çıkarsa fitne öldürmekten daha kötü olarak tarif ediliyor Kur'an'da. Yani zanna dayalı bilgiler paylaşmamak. Çünkü internetteki pek çok şey kesin delile değil, zanna dayalı şeyler. Ki zan da Kur'an'da açıkça yasaklanmış olan bir konu. Yani insanların kusurlarını, gizli hallerini, günümüz ifadesiyle özelliğini araştırmak zaten dinimize yasaktır. وَلَا tecessüsü mesela ayetinde birbirinizin kusurlarını, mahremiyetini araştırmayan, casus kelimesiyle aynı, casusluk yapmayın yani. Bu manaya geliyor. Ses kaydı, video kaydı, bilgi gibi bilgiler sahibinin izni olmadan mesela paylaşılmaz. Kaynağı belli olmayan paylaşımlardan da uzak durması gerekir. Hemen onu doğru kabul etmemesi lazım. Kaynağı belli olmayan dini bilgileri, hadisleri paylaşmaması gerekir. Mesela bir yazıyor, altına yazıyor, Hazreti Mevlana diyor. Yani acaba Hazreti Mevlana bunu söylemiş mi? Bir şey yazıyor, altına hadis diyor. Yani böyle hadis diyerek bir hadis paylaşılmaz ki. Onun nerede olduğu, Belli olması lazım. Kitabı, bab bölümü, hadis numarası gibi. Mesela kişi internette yine kendi annesi, halası, teyzesi gibi mahremlerinin de resimlerini paylaşmaması. Mesela diyor ki bu benim babaannem diyor. İşte benim anneannem diyor. Veyahut da teyzem diyor. Veyahut da kendi mahremini paylaşıyor. Bunu paylaşmaması lazım. İşte yılbaşı gibi, anneler günü, sevgililer günü gibi ecnebi adetleri kutluyor. Mesela hem namaz kılıyor hem de bu adetleri kutluyor. Bir de buna yani sevgililer gününde Peygamber Efendimiz en sevgili kişidir Peygamber Efendimiz diyor. Yani ecnebilerin, gayrimüslimlerin adetlerini bir de Peygamber Aleyhisselam'la ilişkilendiriyor. Güya onu güzel bir kılıfa sokuyor gibi. Böyle her şeyi birbirine karıştırmaması lazım. Alimlerin, veli zatların işte varsa resimlerini, fotoğraflarını paylaşmaması lazım ki bunlar pek çok fitneye de sebep olabiliyor. Yani mahremiyet ihlali kul hakkı gerektirir. Hesabını veremeyeceği bu tür işlerden sakınması gerekir. Yani nasıl hesap verebilecek karşıdaki kişiyle? Diyelim birisi sizin resminizi izniniz olmadan paylaştı. Nasıl hesaplaşacak? Bunlar hep önemli konular. Mahremiyete, şimdi dedik ya bir de konuya müessir olan sebepler. Yani bir insan neden sosyal medyada mahremiyete önem göstermez? Şimdi bunu bulalım. Yani helal haramın ne olduğunu bilmezse bu insana basit gibi gelir bu tür konular. Halbuki haramdır dedim mi aynı ateşten sakınır gibi sakınmak gerekir. Haram ve helal kişi kavramını iyi bilmesi lazım. Bu ilimsiz olmaz. Yani bu ilimden haberi olması lazım. Ve bu duruma bir ahlaki olgunluk olursa, ahlaken olgun olursa böyle harama düşmez. Şimdi ahlaken olgun olan bir insanın ne işi var internette saatlerdir onu mu paylaşayım, bunu mu paylaşayım, onu mu bakayım, bunu mu beğeneyim? Yani olgun bir insanın bunlara zaten zamanı ve vakti olmaz. Vakti öldüren şeylerden kaçınması gerekir olduğunu bilir. Yani bu gibi böyle şeyler de sayabiliriz. Bunun tasavvufi yönünü incelediğimizde de tasavvuf insana hürmeti öğretir. Yani tasavvufta insana değer verme vardır. İnsana saygı vardır. Mesela büyüklerin dergahında, onların meclisinde yani bir başkasının bırakın hakkına girmeyi, özeline girmeyi, birini uyandırırken bile ana şefkatinden daha öte bir özenle uyandırılır, kaldırılır. Yani son derece dikkat edilir, insana hizmet edilir, insana hürmet edilir. İnsana hürmet etmeyi öğretir. Bu sosyal medyadaki mahremiyeti çiğnemekse insana saygısızlıkla eşleştirilir. Ve sonuç olarak da bir değerlendirme yapılır. Yani kıyamete kadar İnsanların ihtiyaçlarına cevap verecek olan İslam'da her şey vardır. Elbette bununla da ilgili hükmü vardır. Bu dikkat etmemiz gereken kendimiz ve özellikle de çocuklarımızın bu ağa yakalanmaması, çok kolay kandırılmaması, iradesini elinden kaptırmaması gerektiğiyle ilgili böyle bir değerlendirme yapılıp mevzu, mesele anlaşılır hale getirilebilir. Böylece işlediğimiz maddelerin tamamını bir sohbet çerçevesinde, başlık halinde, yani zaten bu 18 tane maddeyi mesela bir kağıda yazsanız, her birinin altına üçer satır yazı ekleseniz size 4-5 sayfalık bir sohbet dosyası haline gelir. Onun için bu 18 madde bizim için çok önemli. Aynı şekilde bu sadece hitapla ilgili değil. Mesela bir ders hazırlarken, bir konu hazırlarken size bir mevzu hakkında bir araştırma yapmanız istendi ve bunu bize anlat denildi. Onu anlatırken de bu 18 tane maddeyi sayarsanız, yani onun altını yazıyla doldurursanız o konu kendiliğinden izaha kavuşmuş olur ve çok da etraflıca anlaşılmış olur. Önemli olan zaten güzel bir şekilde anlatmak, insanların kalplerine tesir etmek. Söz güzel söylendiği zaman güzel tesir eder. Zaten kalpler açıktır, sohbet dinlemeye gelmiş, yani bir şeyler almaya gelmiş. Onun için o güzel kalplere güzel sözlerle tesir etmemiz gerekir. Cenab-ı Allah tesirini halk eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.